Bekir Usta aynı cins dilim saçları bir arada kullanılarak en az birer tane oluşturmak istemektedir. yetmiş iki derece arkadaşlar, üç yüz altmış olması için beş tane lazım. altmış dereceden altı tane kullanmak, otuz altı dereceden de on tane kullanmak gerekiyor. Şimdi önce hepsinden birer tane oluşturmak istediğime göre on tane kullanacağım, altı tane kullanacağım ve beş tane kullanacağım. Toplamda yirmi bir metre kullanmış olacağım. Bunlar için ödediğim fiyat tanesi altı T L, tanesi yedi, tanesi on T L'den on, on yedi, altı daha yirmi üç T L'lik bir ödeme yapmış olacağım. Onu da yazayım buraya. yirmi üç T L ödemeyi yaptım. Toplamda seksen sekiz kullanacaktım. yirmi biri çıkardığımda altmış yedi metre karelik daha kullanım yapmam lazım. Şimdi beş tanesi altı, altı tanesi yedi T L. Şuraya T L'leri de yazayım. on tanesi de on T L olduğuna göre arkadaşlar en ucuz olan R demektir. Şöyle yapsak O, P, R diyelim. Şimdi bundan zaten birer tane, hepsinden mecbur birer tane yapmamı zaten bana söylemiş. R en uygun olan olduğu için arkadaşlar beş tane R'den yaparım. iki tane P'den, bir tane de O'dan yaptığımda altmış yedi çıkacak. Bakalım on taneydi. beş kere on elli yapar. iki tane, altı tane kullanıyordum. iki tane yaparsam on iki tane kullanmış olurum. P'den de beş, e, O'nun da bir tanesi beş taneydi. Bir tane yaptığımda beş tane gider. elli, altmış iki, beş daha altmış yedi yapar. Benim zaten altmış yedi metrem vardı. Fiyatlandırmaya gelelim. O'nun tanesi altı T L'ydi. altı altı daha on iki. P'nin tanesi yedi T L'ydi. üç tane kullandım. yirmi bir. R'nin tanesi on T L'ydi. altı tane kullandım. altmış yapar. Topladığımda doksan üç T L'yi elde etmiş olurum. Cevabım B şıkkı olur. Ee, en az birer daire oluşturmak istemektedir ifadesi hepsinden bir tane oluşturduktan sonra en uygunu istiyorum demek. Buna göre iyiliği temsil eden beyaz renkli bölgenin çevre uzunluğunu soruyor. Şimdi şuradan öncelikle şurayı bir bulalım arkadaşlar. İşimiz kolaylaşsın. Ee, formülüm iki pi r olacak ama yarım olduğu için ikiye böleceğim. Yani ikiler birbirini götürecek. üç çarpı R toplamda çapın on, yirmi dört olduğunu, yani yarıçapın on iki olduğunu söylemiş. üç kere on iki otuz altı olacak. otuz altıyı bulduk. Şimdi şurada ikinci kısım var. Tırtıklı çizdiğim yer arkadaşlar. Oraya bakmanızı istiyorum. Yine formül aynı. iki pi r ama yarım olduğu için ikiye böleceğim. İkiler birbirini götürdü. üç çarpı. Bu sefer yarıçapım çapım on iki olduğu için yarıçapım altı olmuş olacak. üç kere altı on sekiz olacak.
Şurayı da on sekiz olarak yazalım. Şimdi orası on sekiz ise buranın da on sekiz olması lazım. O zaman bir on sekiz daha geldi. Onu da yazdım. Ve minik olan siyahın altı olduğunu belirtmiş. O zaman şuranın da arkadaşlar altı olması lazım zaten. Bakın e, yer alan küçük dairelerin her birinin çevre uzunluğu altıdır demiş. O zaman şu an bu da altı olacak. E, çevre dediği için bu altı olurken tabii ki bu da altı olmalı. Hepsini şimdi toplayalım. otuz altı, on sekiz, on sekiz daha yetmiş iki yapar. altı, altı daha küçük siyah ve ikisini topladığımda on iki yapar. Topladığımda seksen dört yapar. Çevremi seksen dört olarak bulmuş olurum. Yani teknoloji ve tasarım dersinde Murat öğretmen öğrencilerine cetvel ve metal para kullanarak defterlerine çizimler yapmasını istemiştir. Ufuk adlı öğrenci cetvel ve metal para kullanarak yukarıdaki verilen çizimi yapmıştır. Ufuk'un çizdiği desende bulunan B yarım çemberin yarıçapı, C yarım çemberin iki katı, A yarım çemberin yarıçapının yarısı kadardır. Buna göre Ufuk'un çizdiği şeklin çevresi kaç metredir? Şimdi toplam uzunluğu elli iki olarak vermiş. Şimdi şurası dört, bir dört de burada, bir dört burada, dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi, yirmi dört. elli ikiden yirmi dördü çıkardığımızda yirmi sekiz kalacak. Şimdi arkadaşlar eğer bunların yarıçapı R R ise bunun iki R iki R olduğundan, bunun da dört R dört R olduğundan bahsetmiş. dört dört daha sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Yani on dört tane R'nin uzunluğunda yirmi sekiz. Demek ki R iki olacakmış. Bana ne soruyor? Buna göre Ufuk'un çizdiği şeklin çevresi nedir diye soruyor. Buradan formülüm ne arkadaşlar? iki pi r bölü ikiden. Zaten ikiler birbirini götürecek. Yani pi'yi de üç aldığımda R iki bulmuştum. O zaman dört kere iki sekiz, üç çarpı sekiz olacak. Buradan yine üç çarpı R iki bulduğum için iki kere iki dörtten üç kere dört olacak. Burada üç R iki bulduğum için üç çarpı iki olacak. Yani dört artı üç kere sekiz yirmi dört. O tamam. Sonra bir daha dört. Sonra aşağıya bir dört iniyor. Yan tarafa dört olarak devam ediyor. Ortadaki yarım daire üç kere dört on iki. bir dört, iki dört, üç dört olmuş olacak. dört artı dört artı dört. Onu da yazdık. Yarım daire üç kere iki altı. Onu da yazdım. bir dört ve iki dört. dört artı dört buraya yazdım. Şimdi arkadaşlar bir dört burada, bir dört burada, bir dört burada. O zaman buranın toplam uzunluğu on iki oldu. on ikiyi de buraya yazdım. Yukarının uzunluğu elli iki idi. elli iki de buraya yazdım.
Bunların hepsini topladığımızda dört, yirmi dört, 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 on iki, dört, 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 altı, dört, dört, on iki artı elli ikiyi topladığımda yüz kırk iki metre elde ediyorum. Cevabım B şıkkı olmuş oluyor. Şimdi kenarlar oranı üç bölü beşmiş. üç ile beş olsa üç kere beş on beş yapar. Ama alan altmıştı olmadı. İki katını alsak altıya on, altı kere on altmış yapar. Tutuyor. Demek ki kısa kenarı altı yani iki, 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 uzun kenarı on olan böldüğümde beş, beş olan bir şekil elde ederim. Şimdi burası beş, burası iki. Demek ki bana verdiği çemberin yarıçapı da iki olacakmış. Fotoğrafın çevresini soruyor arkadaşlar. Burası beş, beş, burası bunlar on, on. Hemen çevreyi de bulalım. iki pi r'den dörde böleceğim çeyrek olduğu için. iki çarpı üç çarpı r iki diye bulduk. dörde böldüğümde dörtler birbirini götürecek. Demek ki buralarda üç üçmüş. Topladığımda on, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz üç, otuz altı, otuz dokuz, kırk iki cevabım C olacak.